Artık büyüdünüz Deniz. Ve ben oğlumun sürekli üçüncü sayfa haberlerine konu olan şeyler yaşayan bir ailenin kızıyla daha ne kadar yan yana olacağını merak ediyorum.
Herkes anladı artık Aslı. Bir tek biz hala anlaşamadık. Ama bu kadar yeter. Sana artık içimdekileri anlatmanın zamanı geldi. Canım Aslı.
Evet, her erkek gibi Deniz'in de başını döndürmüş olabilirim ilk zamanlar. Ama onun aklında hep bir başkası vardı.
Dün gece öyle otelde eskisi gibi olabilmek, yan yana omuz omuza olabilmek. Çinileri koyduğumuz günkü gibi. Senin ağaçtan düştüğün o günler gibi. Bunları öyle çok özlemişim ki. Şimdi düşününce bile bana büyük mutluluk veriyor. İnan buna.
Sanırım ben de seni özledim Deniz. Hem de her şeye rağmen. Ben de seni özledim.
Canım Aslım, bu sözlerim seni çok şaşırtacak biliyorum. Oho, şu hale bak. Böyle giderse aşkımız ağaç katliamına sebep olacak. Kabul et işte Deniz. Kelimelerde, görüntülerde olduğu kadar başarılı değilsin. Ee, tamam o zaman. Sen de en iyi bildiğin yolla görüntülerle anlatırsın.
Canım Aslım. Sen bunları izlerken bana vereceğin en güzel cevap gözlerindeki ifadeyi görmek olacak. Çünkü biliyorum ki bu sefer sözlerin değil, sadece gözlerin konuşacak. <sighs> E abi ne dersin, nasıl olmuş sence?
Vallahi çok temiz iş çıkartmışsın Denizciğim. Çok özel bir kız olmalı ha. Böyle bir gecede döktürdüğüne göre.
Vallahi kendi çektiğim görüntüleri birleştire birleştire fark etmeden hızlanmışım. E bir de tabii dediğin gibi özel biri olunca.
Ee ne yapacaksın şimdi bunu?
E, bir sinemayla anlaşayım diyorum yani baş başa gösterim gibi bir şey. Sürpriz yapacağım da.
Vay Romeo vay. Oğlum biz en fazla Kevin Costner'ın Meg Ryan'ın filmlerine falan götürürdük kızları. Çok iyi fikir bu ya.
E, sence etkilenir mi dersin?
Vallahi kızı tanımıyorum ama etkilenir bence. Çok içten anlatmışsın. Da ne yapacaksın bunu filme de basamazsın şimdi.
Ha bir de onu soracağım. Sizde D V D'den göstermek için projeksiyon aleti var mı bir geceliğine?
Ha yok bizde yok da dur bir arkadaşıma sorayım.
Eraycığım, e, senin bilgisayarın yanındaki rehberden Serkan'ın numarasını verebilir misin? Sağ ol.
Şimdi bizim perde bunu oku mu diyorsun?
<laughs> Okur tabii amcacığım. Sadece seninki film oynatıyor, bu dijital.
Peki burayı kapatacak kadar çok paran var mı senin bakayım?
Ya gönül meselesi be amca. Bir güzellik yaparsın diye düşündüm.
Vallahi hafta içi zaten film oynatmıyorsun. Fiyatlar belli. Senin kaç para var?
Hallederiz, hallederiz. Hele şunu bir kuralım, gerisi kolay, tamam mı? Hallederiz.
Anneyle ilk iş gününe hazır mısın yavrusu? Bak ben çok heyecanlıyım. Efendim?
Canan benim Murat. Şu an neredesin?
Aa, nerede miyim? İşe gitmek için hazırlanıyorum.
İşe mi? Ne işi?
Valla çalışmaya başladım Murat. Yani sen iş vermeyince ben de başımın çaresine bakayım dedim tabii.
Bak tamam. Seninle bugün konuşmak istediğim çok önemli şeyler var Canan. Nerede buluşalım?
Vallahi bilmem. İş yerime gel istersen.
İş yeri mi? Neresi orası?
Aa, Marina'dan aşağı inince hani bir yer vardı ya gittiğimiz.
Tamam. Bence güzel oldu. Bak amcacığım. Buradan açıyorsun, buradan da oynatıyorsun, tamam mı?
Tamam tamam. E, sen mi çektin şimdi bunu?
Evet.
Filmci misin sen?
Yok, henüz değilim ama inşallah olacağım bir gün.
Kaç para saydın buna?
Ya eş dost kendi imkanlarımızla yaptık işte bir şey.
Peki benim para ne olacak?
Tamam amca, halledeceğiz dedik ya. Sen filmi nasıl buldun onu söyle.
Ben anlamam. Ben parama bakarım. Zaten gündüz vakti hiçbir şey görünüp anlaşılmadı ki.
Neyse bak, görüntü buradan gayet iyi. Sen de buradan perdeye göre netliğini ayarlarsın, tamam mı? Ha, bu akşam benim bir arkadaşım gelecek. Adı Aslı. Hatırlarsın değil mi?
Satmam ben. Aslı işte. Bir kişi mi?
Bir kişi, bir kişi. Ee, onu ben davet ettim. O ben de geleceğim zannedecek.
Sen gelmeyeceksin mi?
Ya geleceğim de o beni görmeyecek. Sen saat dokuz oldu mu film başlıyor deyip onu içeri al. Ben de o saatte arayıp geç kalacağımı söyleyip onun gireceğini söyleyeceğim.
Sebep?
Sebep o filmi izlerken ben de onu izlemek istiyorum. Yani tepkilerini merak ediyorum, ne yapacak? Bu bir nevi evlenme teklifi gibi bir şey. Ee, sonra ışıklar yanacak, tak ben geleceğim. Nasıl?
İyi, pek güzel de. Bu benim para işi ne olacak?
<laughs> Aman be amca, tamam ne kadar istiyorsun söyle.
Aslı?
Deniz?
Aa, seni burada gördüğüm iyi oldu. Ben de plaja gidiyordum. Ne haber?
Vallahi benden ilk. Asıl senden ne haber? Tüm gün ortalıkta yoktun. Nerelerdesin?
Boş ver şimdi nerede olduğumu. Çok önemli işlerim vardı. Yorgunluktan öldüm. Ee, babamdan izin almıştım. Söylemedi mi?
Yo, vallahi kimse bir şey söylemedi. Neyse ya ben de zaten eve gidiyorum. Sen nereye?
Ee, dedim ya ben de sana geliyordum. Ee, bu akşam ne yapıyorsun?
Bu akşam yani bu akşam evdeyim, bir şey yapmıyorum.
Aa, bak ne diyeceğim. Ne zamandır beraber film izlemiyoruz ya. Ee, yeni yazlık sinema açıldı. Oraya gidelim mi?
Hmm, yazlık sinema. Hangi film oynuyormuş?
Ne önemi var? Önemli olan beraber film izlemek değil mi? Yani tıpkı eski günlerdeki gibi.
Valla ben son seyrettiğimize dair iyi şeyler hatırlamıyorum.
Yapma Aslı. Hem bak bu sefer öyle mısır saçıp kola dökmek zorunda olduğum Mine de yok.
Ya ben onu bilerek yapmadım. O kazayla oldu ya. Hayret bir şey.
<laughs> Tamam tamam. Sen şimdi geliyor musun gelmiyor musun?
İyi peki tamam. Efe de geliyor mu?
Efe?
Hı.
E, tamam ona da haber veririm ben.
İyi kaçta?
E, saat dokuzda başlıyor. Sen orada ol, orada buluşuruz, tamam mı?
Tamam dokuzda.
Hadi görüşürüz. Ya bak özür dilerim. Dün de özür diledim. Kusura bakma, boş yere günahını aldım.
Ya birader lütfen ikide bir özür dileyip durma ya. Vallahi yani sen özür diledikçe ben kötü oluyorum ya. Yapma bunu ya.
E sen de bir tuhafsın yani. Özür dilesek bir surat, dilemesek bir surat. Neyin var Allah aşkına senin?
Ya yok bir şey birader. Hadi geç kalıyorum diyordun. Gitsene sen.
Evet gitmem lazım ama seni bu halde bırakamam. O yüzden bana hemen ne olduğunu anlatmanı istiyorum.
Ya kaçtır yok bir şey diyorum birader. Hadi gitsene sen, dilimde tüy bitti ya, Allah Allah.
Ya bak Efe, yalan söylediğinde bir şey oldu da her halinden belli.
Belli tabii.
E kaç yıllık dostunum ben senin. Bilmez miyim her halini? Hem ayıp oluyor böyle, insan dostuna hiç yalan söyler mi? Alo Aslı.
Alo Deniz. Ha, ya saat dokuz oldu. Neredesiniz?
Ee, ben Efe'yi almaya geldim Aslı. Sen şimdi gir içeri, biz on dakika oradayız, tamam mı? Tamam, hadi kapatıyorum.
Alo Deniz. Ya iyi de kimse yok. Yine siz neler karıştırıyorsunuz ya?
Aslı sen mi?
Ee, evet. Ne oldu?
Film başlıyor, geçmeyecek mi?
Ya geleceğim de ne oynuyor ki bugün, kimse yok.
Ben bilmem. Senin arkadaşın böyle deyiverdi. Filmi sana izleteceğimiş.
Kim? Deniz mi?
Bilmem işte. Dünyanın parasını saydı döktü. Sen yalnız izleyeceğimiş. Saat dokuz. Başlatıyorum. Geliyor mu?
E, geliyorum. Hay Allah. Dur bakalım bunun altında bir şey var ama ne?
Bir dakika ya, ben doğru mu duydum? Ya Aslı arıyor, Efe'yi alıp geliyorum diyorsun. Efe'ye geliyorsun, Aslı ararsa açma diyorsun. Ya beni bırak, sana ne oluyor ya?
Döveceğim seni Efe. Vallahi döveceğim. Ya saat dokuz oldu. Benim şu an orada olmam gerekiyordu. Bütün planımın içine ettin ya.
Ya ben mi için ettim? İki saattir sana git git diyorum, gitmiyorsun birader ya. Ben mi için ettim yani?
Sen ettin tabii. Ne bu suratının hali? Beni tanıyorsun değil mi? Seni bu halde bırakıp gidemem hiçbir yere. İnsan gibi sorup cevap ver değil mi?
Ya anlatması falan çok zor birader. Gelme üstüme ya, Allah Allah.
Efe anlat. Bak var demek ki bir şeyin. Her halinden belli oluyordu zaten. Lütfen artık gitmem lazım. Yetişmem gereken yer de en az arkadaşlığımız kadar önemli. Lütfen anlat.
Tamam birader, tamam anlatacağım. Bak. Ya bak ben... Ya ben ikinizin de bilmediği bir sır biliyorum, tamam mı?
İkinizin derken?
Ya Aslı ile senin. Yani ikiniz de ilgilendiriyor bu. Gel bir oturalım ya.